Bugün inşaattan atlama testi yapacağız.
Bugün
İlk bu taraftan sonra o taraftan atlayacağız.
Arkadaşlar Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu binaların arasındaki fark bu, bu bina biraz daha yüksek.
Bunlar
Neyse atlamaya geçelim hadi. Video gidelim.
Başlattım.
Aa, Mustafa ne yapacaksın? Kafama mı kıracaksın?
Estağfurullah.
Kazmayın oraları.
O zaman şöyle yapacağız.
Kazmayın Ömer. Kazmayın. Araba park ediyorlar. Gelin buraya gelin.
Arkadaşlar acayip eğlenceli.
Atla hadi atla. Hadi atla.
Arkadaşlar ayağım girdi.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ayağıma kum girdi. Olsun.
Hadi dolduruyorum.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Bu kanal için arkadaşım çok uğraştı.
Dolduruyorum.
Dur dur. Hadi.
Arkadaşlar şimdi e, gene atlayacağız.
El ele tutuşup atlayacağız bu sefer.
Ya ne yapıyorsunuz lan?
Koş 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 koş.
Bir şey olacak bunlara.
Ya ben
Arkadaşlar bunlara bir şey olacak ama.
Hadi arkadaşlar.
Yap!
Ben de yapayım. Gökhan annen çağırıyor. Gökhan annen çağırıyor.
Atla Ahmet.